Merhaba arkadaşlar, ben Yekta ve Suyo. Neyse, yine başlar başlar başlamaz bir kasma yaşadık. Neyse, Minecraft'ın 6. bölümüne hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi şey yapıyoruz, böyle şuraya bir ıslatalım. Şöyle bir tarla yapalım artık, şuraya bir büyütelim. Haklı mıyım? Haklıyım. Tabii haklıyım. Buraya büyütmek, ay sıçayım ya. Buraya koyacağız. Heh. Böyle böyle. Şuraya bir gel lan buraya. Yanlış yere koydum. Ay şuradan al. Al şuradan. Al şuradan, tamam. Hadi tarlayı tamamlayayım dedim işte. Yeni ev yaptım. Buradaki evi gördüğünüz gibi yok artık. Yerdeki kırdığım yerler duruyor. O kadar. Yok işte. Yok. Artık orası yok. Ne güzel. Birazcık daha uğraştım orayla. Diğer yaptığım evle, şuradaki evle. Onun harici diamond bulmuştuk bir önceki bölümde. Ama o arada hem bilgisayarın hafızası dolmuştu. Kayıt kesilmişti. Artı zaten bağlantı da gitmişti benim Berkay'la olan bağlantım. Onun için şimdi diamond bulmamla ilgili küçük bir o arada küçük bir video izleyin. O bir diamond diye bağırışımın yeri var. Orayı da koymadım. İşte o video. Lan diamond! Diamond lan! Diamond lan! Diamond lan! İnanmışsınızdır umarım. Öyle umuyorum. İnşallah. İnanmışsınızdır ya. Niye yalan söylemiyorum? Değil mi? Niye yalan söyleyeyim? Bir şu an yatmaya gideceğim. Bir kod göreceksiniz. Toggle downfall. <laughs> Yağmur yağıyordu. Ben de yağmuru hiç sevmem. Bunu böyle sürekli yapacağım. Yağmur yağmasın. Yani başka kod yazdığımı hatırlamıyorum. Yazmamıştım. Değil mi? Yazmamıştım. Aynen. Yağışı ayarlamıştım. Yağmur yağıyordu. Gıcık oluyorum ben yağmurun yağmasına. Şu gördüğünüz merdiven.
Yani üst boş bıraktım böyle. Şu alt tarafta gördüğünüz sandıkları üst tarafa taşımayı düşünüyorum. Yani böyle yaptım evi. Bir de texture pack'imi değiştirdim. Adını tam hatırlamıyorum. Soartex indirmek istedim. Soartex yazdım internete. Farklı bir şey indi sanki, böyle Descape öyle bir şey diyordu. Hani seç, bir dakika. Şunu tamam. Bir de diğer taraftan bakayım, oyunun sesleri sanki biraz açık. Tamam. Tamamdır. Ne diyorduk? Ha işte farklı adı çıktı texture pack'in indirdiğimde. Adı farklıydı. Neden bilmiyorum. Hani bana çok garip geldi. Bilmem hangisi bilmiyorum. Şunlara da belki yetmeyebilecek, yetmeyebilir, yetmeyecek de. Önemli değil. Belki şimdi toplarım. Belki. Yani şey vardı. Karpuz. Aa, gördüğünüz gibi elmaslarımız burada. Karpuzlar burada mı? Chest'tedir. Yardır. Kapıyı arka tarafa da yapmam gerektiğini şimdi anlıyorum. Arka tarafa da bir kapı yapacağız. Bu sandığa mı dikmiştim her şeyi? Burada bir tane daha varmış. <laughs> İyi. Bir tane iyi. Sonra nerede lan bunlar? Hah. Aa, burada da 5 tane var. Gördüğünüz gibi altındır, lapis lazuli'dir falan. Burada hepsi karpuz. Karpuzu alamıyoruz. Ne bırakalım, kapı. Önceki evin kapısı. <laughs> Hop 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 hop. Neyse. Ya. Burası da çok boş kaldı. Başka bir şey mi yapsak buraya da? Başka bir şey yapabiliriz. Yani şu an bildiğiniz üzere karpuzun ve pumpkin'in de olduğunu biliyorum. Şöyle yanında bir yer daha olması gerekiyor. Şöyle şunları ekelim. Hani çapayla şey yapmak gerekiyor mu bilmiyorum. Bırakacağım şimdilik. Büyürse büyür. Büyümezse çapalarız. O zaman da büyümezse üstünde zıplar düzeltiriz. Belki o zaman büyür. Ne bileyim. Olabilir. Şimdi ilk diamond pickaxe'imi yapmaya gidiyorum. En heyecanlı anlardan biri. Belki kılıç da yaparım. Kılıç da olabilir.
Diamond Pickaxe. Evet. Şu an ilk Diamond Pickaxe'imizi yapacağız. Diamond. Gördüğünüz gibi Diamond Pickaxe'imiz, elmas kazmamız. Alayım almayayım mı bilmiyorum. Aldım. Evet. Kılıç yapsak mı acaba? İşe yarayabilir. Zor anlarda. Kılıç alsam mı? Aldım gitti. Şimdi ben bu inventory'yi boşaltmak istiyorum. Tak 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 tak. Siz gelin. Tak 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 tak. Çok fazla şey var. Tamam, şu şeker kamışı tarlası yaparız. Yapacağım. Ama kovaları bıraktım. Yani denizin kenarına da yapılabilir. Ama <laughs> öyle kenarda dursun istemiyorum. Böyle orta boş kalan yere yapabilirim mesela. Değil mi? Kumları da alayım şu. Kum olmasına da gerek yok aslında ama kuma koyacağım. Canım istiyor. Toprak da olabilir ama canım kum istiyor. Neyse, boku çıktı. Canıma sıçayım. <laughs> Neyse. Hop hop hop. Yani aslında bu bölümü de çekecektik. Berkay'la, Atakan'la falan. Da Minecraft 1.4.5'e geçti. Ha, ben de yenilik vardır diye geçeyim dedim. Yani şu ana kadar bir yenilik göremedim. Sağlık olsun, ne diyeyim. Yani server gitti öyle. Server'ı bir daha kurduk. Kurduk kurmasına <laughs> çalışmadı. Hani server'a giremiyorlar. Arkadaşlar, Atakan da kurdu. Ben de kurdum. Vakit kurdum. Sitesinden kurdum. Olmadı. İlerleyen zamanlarda deneyeceğiz.
F yanlış yere koyup koyup duruyorum. Tamam. Aa, tarlayı ışıklandırmayı unuttuk. Üstünde şimdi zombi falan doğar. Hele hele creeper hiç doğmasın, olmaz olsun. Creeper. Yanımızda torç var mı? Yok. Yardır. Bir dakika, bu ne ya? Ya peaceful gibi. Ben de diyorum niye acıkmıyorum, o kadar koşturdum. Peaceful'daymış. Neyse, geldik eve. Tamam. Kömür, kömür, çubuk. Şöyle 20 tane yapayım. Yanımızda bulunsun. Belki torça ihtiyacımız olur. O götümüzün yemediği yere gidebiliriz. Belki. Olabilir. Diğer çitlerden mi yapsaydım? Hani taş çitler geldi ya. Onlardan mı yapsaydım acaba? Güzel duruyordu onlar. Da o kadar bol taşım yok. Hani bura için, şu gördüğünüz evi ve buraları yapabilmek için 4-5 tane, 4-5 stack şu bildiğiniz odundan topladım. 4-5 tane 64'lük böyle. Ha, bu oluyor. İyi. Olsun bakalım. Topladım işte. Anca öyle yapabildim. Ha, bu kadar ışık da yeter yani. Değil mi? Anca yetti. Bu kadar odun. Şimdi bir de ben şey istiyorum. Şu evin alt katına mahzen gibi bir şey yapmayı istiyorum. Olur aslında. Hani bu şeyleri o alt kata koyarız. Olabilir. Demirden yapacağım küreği. Bunu niye aldım? Niye bunu aldım ben? Demir sen geleceksin. Şöyle kürek. Ben bu texture pack'te konuşamadım ya. Kömür niye kare? Ay kömür. Kürek niye kare? Onu anlayamadım. Şu kenardan dalacağım. Alt tarafa doğru. 1 2. Öf. 1 2. Skeleton. 3 yeter mi? Yok. 4.
Heh, maden gibi bir şey çıkmasın da diyordum tam. Da skeleton sesi geliyor. Ya. Niye skeleton sesi geliyor? Gece mi oluyor? Harbi harbi skeleton sesi geliyor. Yani oyunun sesini açarsam belki duyarsınız. 30'da kalsın. Bir yatalım. Yatabiliyorsak şu an. Hop. Yaha! Yatamıyoruz. Yatacağım ben, yatacağım. Olmadı. Yok. Olmuyor. Ben altınları niye eritmedim? Aslında altına o kadar ihtiyaç yok. Çok ihtiyacımız olmayan bir şey. Şöyle dörde böleceğim. <laughs> Hızlı pişsinler. Tamam. Şimdi yatabiliriz herhalde. Hop! Evet. Benim de böyle bir Minecraft'ta böyle uyuyunca bir geri nesim geliyor. Ki gerçi ben de yeni kalktım. <laughs> Neyse. Heh, mahzen, mahzen. Evet. Al buyurun skeleton sesi. Şu sign'ları şöyle koyayım. Keşke şurası toprak olsaydı ya. Buyurun. Skeleton sesi nereden geliyor ya? Bir de açayım. Yemek. 2 tane mi kaldı ya? O kadarcık mahzen de olmaz yani. Ha, 61 tane <laughs> demirim vardı. Hepsi bitti ya. Set çektim. Gitti hepsi. Hayvancılık yapabilir miyiz bu bölümde? Ben onu düşündüm. Acaba hayvancılık olur mu?
Olabilir aslında. Buraya girişi de buradan yaparız. <laughs> Şöyle küçük bir yer yetmez. Birazcık daha böyle ilerletelim. Hem dışarıdan hem içeriden bir giriş olur buraya. Hayvan gibi ya. Tamam. Acaba götümüzün yemediği yere gidebilir miyiz şimdi? Aklıma o geldi. Olabilir mi? O kadar yeter ya. Şöyle alta doğru da bir tane gidelim. Da skeleton seslerinden korkuyorum ben. Bir bakıyoruz alttan maden çıkıyor buranın. Çakıl çıktı. Demek ki maden olabilir. Olabilir. Duyduğunuz üzere skeleton sesleri. Ya da ben yere kırık taşla. Ha, demir. Yuh. Aman. Belki sonra.
Kum taşı. Bir 64'lük kum taşı olmuş lan. Oha. Lan gel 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 gel. Heh. Şu kenarları da kum taşından mı yapsak? Evet, kum taşından yapacağım. Tabi üstten düşmeye devam ettikleri için. Onun için böyle yapacağız. Fuck you. Ah. Buraya yaparken çekmese miydim ya? Bir de pek yapalım. Bir dakika arkadaşlar. Evde kimse uyanık değildi. Ben uyanıktım, video çekiyordum. Bir bakayım, uyarayım, geleyim. Neyse arkadaşlar, devam edebiliriz. Şunu alalım. Tamam. Oldu mu? Oldu gibi. Oldu oldu. Şöyle de bir 16 tane lan torch yapalım. Şu üst taraf fail oldu yalnız. Neyse, oraya odun alıp yukarıdan kapayacağım.
Merdiven var mı yanımda? Yanımda yok. Ama burada olması lazım. Neredesiniz? Burada. Tuzak kapısı var mıydı? Bakalım. Aa, burada torç varmış. Alalım. Şunu da alalım gelmişken tuzak kapısı da var. Tamam. Şöyle şunları kapayıp. Aha, taşıyayım. Tuzak kapısı. Şu şöyle. Oldu ya. İç taraftan da bir şey yapın. Oh, shit. Şuraları kapadık mı? Tamam. Tamam. Ha, orayı şey için açmıştık lan, niye kapadım? Tamam. Bir tuzak kapısı yapalım şuraya da. Trapdoor. Tamamdır. Oldu ya. Sandıkları artı alta taşıyacağız. O üst tarafı ne yaparım bilmiyorum. Yaparız bir şeyler. Neyse, şöyle diamond kılıcımı elime alayım. Evet arkadaşlar. Bu bölümün de burada sonuna geldik. Çok bir şey yapmadığımız bir bölümde, sıkıcı bile denebilir. Abi texture pack'im değişik. Bir elmas kılıç falan yaptık. Neyse. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.